Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kardeşimi gösterecektim. Bakın kardeşim. Rozası var.
Başka karakterlerimi de göstereyim.
Durun arkadaşlar, göstereyim profilinden. Arkadaşlar Askuba daha yeni başladı. Karakterleri var.
10 tane.
10 tane. Arkadaşlar bugün onunla beraber savaş topu oynayacağız.
Rosa ile oynayacağız.
Evet. Hazırım Hafsa.
Hazırım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Bakalım. İnşallah kazan. Uf Spike üf.
Frank falan var.
Bizde de Angelico mu çıktı ola ola?
Oğlum oğlum oğlum. Üf, üf, öldüm ya.
Üf öldük. Aa, Spike'a bak.
Bak sen bak bak bak. Burada kaleci Hafsa var. Bekliyor. Dibime girene çart.
Tamam, kaleci Hafsa. Uf uf, ultiyi basmam gerekiyor. Bastım.
Gelmeyin, kaleci Hafsa var yani.
Uf, tek atacaktı bana az kalsın.
Oy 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 oy. Dondum. Heh.
Tamam, aldım ben.
Şok.
Evet arkadaşlar, ataktayız. Hafsa sen misin? Yok, Rico almış.
Benim.
Rico hadi. Hadi Rico adamım. Adamı hasta etme Rico'cum. Ben şunları alırım adama.
Ben şuradan da alayım bari. Oy. Adam dondum. Dondum oğlum. Öleceğim.
Hafsa kaç kaç. Arkadaşlar. Uf.
Oğlum oğlum almayın beni.
Arkadaşlar uf, yine ezileceğiz ben söyleyeyim. Şöyle ultiyi bir basalım bakalım.
Oy, oy.
Uf, kaçıyoruz. Uy.
Oo.
50 canla dayanılmaz. Bu olmaz. Hayatta böyle bir şey olmaz.
Koş, yardıma girmemiz lazım.
Hop.
Koş.
Kaçtı mı? Fırlattım. Öldüm ben. Evet, hadi Hafsa. Hadi Frank'i alamadım mı? Ultiyi var. Hadi Rico. Uf. Rico da.
Ultisi var. Beni donduracak yine.
Evet arkadaşlar. Üf.
Dondurmadı.
Çok furo oynuyor arkadaşlar. Hani biz o kadar furo değiliz zaten.
Spike Oğlum gelmeyin, canım çok azaldı. Vurmayın bir gıdım vurmayın dedim.
Ben şunları alıyorum Hafsa. Alıyorum hadi.
Ben şimdi göstereceğim ona. Burada kim var? Yanına yaklaşana vurar.
Arkadaşlar topu aldık.
Çat.
Ve
Gol.
hadi be.
Hadi be. Topu Hafsa alması lazım. Ay ay.
Öldüm. Hafsa sen de öldün.
Öleceğim.
Tek attı. Spike de çok işe yarıyor. Lakin ben de Spike almayı düşünüyorum. Hadi Rico ultiyi bas. Hadi.
Bas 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 bas.
Bastım da.
Kış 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 kış.
Adamları yavaşlatma gücü adına.
Ay ben de burada kalmışım. Ben de gideyim.
Uf, adam tek attı bana. Hadi Rico ultiyi bas. Ha, bastı. Adamı isabet edemedik. Bir de Frank geliyormuşmuş.
Ay, ay, kış kış kış. Kış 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 kış.
Frank'inizi yerim sizin.
Ha şöyle. Topu Hafsa aldı.
Uf uf. Uf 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 uf.
Oy oy. Topu Hafsa aldı. Yardım et. Oy öleceğim.
Hadi topu uzağa fırlat. Bence. Nereye fırlatıyorum ben? Maçı uzatmalara gidecek.
Fırlattım da.
Arkadaşlar belli.
Allah. Bir gol bile atılmadı.
Evet uzatmalar.
Topu alalım. Hafsa aldı. Oy.
Hatta ben uzaklaşıyorum adamım.
Dondum. Dondum kaldım.
Donun kalırsın öyle.
Peki sen mi kaldın Burak? Dur geliyorum.
Bu geliyorum ya, adamları yavaşlatıyorum.
Dur lan. Topu Hafsa aldı.
Hafsa kendi kalene atma yanlışlıkla.
Gole gidiyor.
Üf, adam tek attı. Hafsa iki.
Dondum.
O ne be adam. Bir adam pro çıktı.
Alamıyorum topu.
Hafsa öldü mü?
Öldüm. Uf, bu firak da ne işe yarıyor bir bilsem valla.
Oh be, girmedi en azından. Bizim bir alalım. Hadi Hafsa. Hadi Rico.
Ben kendim.
Hadi Rico. Hadi Rico, 16 saniye kaldı. Berabere bitmesini istemiyoruz. Bu maç bizim.
Kış kış kış. Kış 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 kış.
Hafsa gol at gol.
Kış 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 kış. Kış kış kış. Ay şimdi.
Benim Hafsa.
Ultiyi basacaktım ya. Of.
Hadi be.
Oy.
Hadi be. Berabere bitti arkadaşlar. Çok heyecanlı maç arkadaşlar. 3 yıldız oyuncu benmiş.
Yo.
Yıldız oyuncu yazıyor. Ben ne yapayım? Arkadaşlar ya ne şanssız böyle. Hadi arkadaşlar çift oynayacağız şimdi.
Yani bir Rosa ile güzel bir kızı bir Frank'le. Biz şimdi ne Jessie'yle oynayalım.
Arkadaşlar başlıyor oyunumuz. Ha, biz böyle şanssızız işte.
Ha. Şunları.
İkisini alır mı? Evet aldık tamam. Evet arkadaşlar hadi şunları da alalım. Ha, 8 bitleri bayılıyorum ya.
Bunu bir daldım. Şöyle. Bu da çok produr. Şurada biri vardı sanki. Biri varmış.
Şunu da aldım.
Oğlum oğlum tek başıma yapamam ben bunu. Ulti basayım şuraya. Hı. Ulti. Bir de bir işe yaramazsın ki sen. Oh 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 canıma da değsin.
Öldüm ben.
Alırım ben herkesi. Oh oh oh.
Ya kim aldın ya sen?
Max'i aldım.
Next mi? Uf, Hafsa. Bak az önceki adam ya bu.
Uy gene mi dolmuşsun sen ya?
Hafsa. Ha öyle vur Hafsa. Çaptıra çaptıra vurabilirsin. Ben şöyle doğayım.
Şurada biri saklanıyor ama.
Kim?
Benim ultim de burada. Şu çimenlerde biri var ya. O öldü mü? Öldü herhalde. Ben de ultimin dibinde bekliyorum. Ne yapıyor herhalde?
Oh, uf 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 uf.
Uy.
Aa Max oraya gelmiş. Öldüm Hafsa.
Aha.
Altılık Max. Hafsa Max'e tek atabilirsin. Uf. Hafsa oradan onları al. Uf, B var. Hafsa uzaktan çok pis vuruyor. Çok yaklaşma adama. Hadi ölüm. Hafsa ölüm gerekiyor. Belli zaten.
Ya oğlum bırakma beni.
Geldim geldim.
<laughs> Şu adamı ben şimdi şu adamı öldü.
Ben kaçıyorum. Uf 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 uf. Öldüm yine. Max alıyor beni hep. Gıcık oldum bu Max. Üf olsa yine öleceğim.
Bırak bir ya beni. Bir işe yaramaz ki şu ultide.
Evet. Evet.
Güzelim.
O 20'lik bir olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Ben kasamayacağım. Arkadaşlar düz savaşlarını geçemiyorum. Geçtim.
Başka bir şey mi oynasak? Dur bakayım ben sana şimdi. Şunu.
Ne oynasak ki? Ben bir karakterle seçeyim. Evet arkadaşlar, bende ne Max var?
Maskot kapmaca oynayalım mı? Ne dersin?
Olmaz.
Oynayalım.
Max kalsın. Güzel bir çift hesaplaşma olur. Evet arkadaşlar.
Devam edelim.
Oyuna devam. Hemen bir her şey al. Hadi her şey alacağız.
Ben Max almıştım, haberin olsun.
Devam. Bana ne ya Max'inden? Şu an bir ile beraber kazandılar. Uf, 8 bit. Evet 8 bit. Dostum.
Ne haber, ne haber? Ne haber dostum?
Dostum.
Ne haber dostum? Ne haber, ne haber, ne haber?
Dostum.
Uy, emzi varmış. Uy. Çok pis vuruyorsun, haberin olsun.
Uf vahayt.
Uf, bir geldi.
Tam yardıma gel. Ay kaçıyorum.
Bak kaç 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 kaç.
Dayanmaya çalışıyorum. Uf Ems.
Oh be.
Ne oldu oğlum sen?
Merhabalar, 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 merhaba, merhaba, merhaba.
Biraz değişik bir yerde de oluyorum.
Merhaba, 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 merhaba. Uy, öleceğim.
Ben kaçıyorum. Hadi eyvallah. Ultiyle kaçayım dedim. Ne yapayım artık. Bir şey kalmadı ki. Uf. Uf oğlum niye beni takip ediyorsunuz ya? Gıcık mısınız siz? İkimizin canı çok azaldı. Bu takım da bana taktı kafasını zaten.
Şimdi göstereceğim ama.
Tavsa.
Ha. Şunu bir öldürelim. Şunu bir gitsin. Kış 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 kış.
Bak gitti. Hızlı hızlı hızlı.
Şuradan dolanayım.
O ne be? Aldılar şey.
Oğlum bunlara mı kaldık?
Bunları mı kaldık ya? Bu fasa geliyor. Ben ultiyi basıp kaçacağım birazdan. Görürsün.
Ben kaçamam şimdi. Beni yalnız bırakma. <laughs> Beni bırakacak mısın? Uy. Emzi yanlış kişiye daldık. Öldük.
Uf, kaçmam gerekiyor.
Yanlış kişiye daldık.
Hop, kaçıyorum. Hadi eyvallah Emzler. Hava atıyorum ya ben de.
Yanlış kişiye daldık. Haberin olsun. Uy, uy, uy.
Uf arkadaşlar ikinci olduk. Her şey oyuna devam. Arkadaşlar şimdi kupamızı da alalım.
Evet arkadaşlar, ne oynasak? Teşekkürler. Ay.
Ne için?
Hiçbir şey için. Arkadaşlar benim balen aksesuarı var, onu deneyeceğiz. Arkadaşlar dükkandan bir şey almaya çalışacağız.
Rosa ile oynayayım mı? Ha, oynayayım oynayayım. Baksana bana.
Bilmem ki. Arkadaşlar 60 elması bir şey alacağız.
Rosa ile.
Ama şu an şu 39 elması alabiliriz ama yok. Ben şu ikisini alacağım. Herkesin de aksesuarı var zaten. Bucu bucu. Bir şeyler var. Anlamıyorum. Aslında ne yapayım bir Rosa'yla? Haydi o zaman arkadaşlar devam.
Rosa ile bir ya. Koy seçmişim.
Evet arkadaşlar.
Ay. Üf, çok eziyiz biz ya.
Hemen alalım. Neyse siz be. Bizim neremiz ezik yahu? Sen de kendine ezik diyor.
Bir maç bile kazanamadık. <laughs> Neyse. Şunu da alayım ben.
Alacak halimiz yok şimdi. Alalım. Vuralım. Evet arkadaşlar. Bir Hafsa'ya bakalım nasıl ne yapıyormuş. Yok. Şunları bir de alacağım. Niyetliyim. Neredesiniz dostlar? Oradaymışlar. Hop. Çöp. Çöp. Dostum. Çö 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 çö.
Merhaba merhaba merhaba. Çu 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 çu.
Haydi işte alırız biz. Şuradan mıydık?
Şurada birileri var. Dur dur dur.
Var yere bastım şeyim ultim.
Bizi öldürmeye niyetli.
Bu sefer kazanacağız. Hadi. Dur bir yavaşlatayım alsa yavaş yapış yapış sıvıyı basarak. Yok ya ben adamlara basacağım.
Oğlum oğlum şimdi adamlar var.
Tamam dur Hafsa dur. Aldım bu adamı.
Kış kış kış. Kış kış kış.
Aldım işte adamı. Problem yok ya. Yani tek de alalım. Üf tek de aldım. O Daryl yine mi doğdun sen ha?
<laughs> Tek tek.
Gel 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 gel. Ha şöyle. Uf dokuzlukmuş.
Şu Rosa. Ultim var. Kendim basacağım. Şu Rosa'yı bir alalım. Ne var Rosa, ne var?
Bir taktık bunu.
Şu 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 şu.
Ne ver o zaman? Evet. Arkadaşlar yapış yapış sıvıyı bastınız gördüğünüz gölet oluşturdu bir tane. Evet arkadaşlar şimdi Daryl'ı arıyoruz.
Şu Daryl burada.
Daryl mu? Tamam geliyorum.
Merhaba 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 Daryl. Merhaba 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 merhaba.
Alırsın Hafsa hadi.
Merhaba merhaba.
Evet arkadaşlar. Hafsa sen almışsın arkadaşlar.
Geç çocuğum.
Evet arkadaşlar.
Oh, sonunda bir maç kazanabildik bari.
Evet arkadaşlar bugünlük yeter. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.